dört Eylül e, Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde Dünya Sivaslılar Günü'nde Beylikdüzü Belediyesi ve Beylikdüzü Sivaslılar Derneği'nin birlikte organize etmiş olduğu etkinlikteydiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ya bugün e, tabii on senedir e, Sivas, Beylikdüzü Sivaslar Derneği bu işi çok başarıyla götürüyor. E, rahmetli Halit'ten sonra da Eyüp Bey götürüyor. Biz bu sene artı ne oldu? Ee, Sayın e, Belediye Başkanımızın bize yer tahsisiyle beraber çok güzel bir Sivas Kongre binasının birebir aynısı, birebir fotokopisini buraya yapmaya başladık. dört ay önce inşasına başladık. Şu an çatısı bitti, kabası bitti, tuğlaları bitti, ince işi başladı. Allah nasip ederse dört ay sonra da bitirmiş olacağız. Başkan dört Eylül'e yetişsin diyor. dört ayda da yetişmiyor. Ee, dört ay sonra da teslim etmiş olacağız. Tabii onun üstünde çok güzel bir kütüphane var gençliğe hitaben bir kat. Altında da Sivasların e, kongre merkezi, e, konferans salonu, Sivaslı Derneğin kafesi, e, toplantı alanları şeklinde bahçesiyle beraber çok güzel bir bina yapıyoruz. Burada e, kaymakamım da e, bahsetti, teşekkür ediyorum. Şimdi Sivas olup Sivas'a katkı sağlamak tabii ki çok güzel bir şey. Biz beş senedir de Demir Grup Sivasspor'un ana sponsorluğunu götürüyoruz. Sayın Başkan'la beraber Mecnun Otyatmaz e, ve ekibiyle beraber muhteşem bir şekilde götürüyoruz. Orada çok başarılıyız çünkü gerçekten Sivas'ın e, Süper Lig'de olan e, ve borcu olmayan, e, sıkıntısı olmayan, hiçbir dedikodusu, çekişmesi olmayan, herkes as-üst ilişkisi olan bir ekiple beraber gidiyoruz. Çok da başarılar elde ediyoruz dar bir bütçeyle ama inşallah bu önümüzdeki yıllarda kupalar aldığımız zaman Sivas'a daha büyük katkı sağlamış olacağız. Bizim yaptığımız bir Sivaslı hemşeri olarak Sivaslara destek olmak. Nedir? Sivasların gideceği alanlar yaratmak, Sivas takımına destek olarak gençliğe örnek olmak. Bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah da başarılı oluyoruz. Ben teşekkür ediyorum.